Merhaba, size özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün rotamız Eskişehir, şehrin tam kalbi Akarbaşı Mahallesi, Atatürk Bulvarı üzerindeyiz. Burada hem satılık hem de kiralık ilanı olan bir konut var, onu bir masaya yatıralım diyoruz.
Evet, elimizde bu daire özelinde hazırlanmış detaylı bir analiz raporu var. Oldukça kapsamlı.
Güzel.
İçinde finansal getiriden tutun, lokasyon avantajlarına, hatta binanın durumu, riskleri her şey mevcut. Bize iyi bir başlangıç noktası sunuyor.
Harika. Amacımız da zaten bu raporu sizin için didik didik etmek. Yani cazip yanları ne, nerelerde dikkatli olmak lazım, lokasyon ne kadar etkili, gözden kaçabilecek neler var.
Kısacası bu daire sizin için doğru bir seçenek mi değil mi onu anlamaya çalışacağız birlikte.
Aynen öyle. O zaman hadi başlayalım. Konutun temel özellikleriyle girelim bu konuya.
Başlayalım. Dediğimiz gibi yer Eskişehir Atatürk Bulvarı. Şehrin en bilinen, en hareketli yerlerinden biri.
Hı hı.
Bina 8 katlı, dairemiz 5. katta. 3 oda, 1 salon, klasik bir aile evi tipi aslında.
Peki rakamlar biraz iddialı gibi geldi bana başta.
Rakamlar evet, dikkat çekici. Satış için istenen fiyat 8 milyon 500 bin TL. Aynı daire için aylık 35 bin TL'de kira isteniyor. İki ilan da aktif.
8,5 milyon ve 35 bin lira kira. Peki raporda hemen göze çarpan bir eksiklik vardı sanırım. Otopark konusu.
Kesinlikle bu çok ama çok önemli bir detay. Yani 8,5 milyonluk şehrin göbeğinde 3 plus 1 bir daire alıyorsunuz ama otoparkı yok. Bu günümüz koşullarında gerçekten ciddi bir dezavantaj.
Evet, bunu birazdan daha açarız mutlaka. Fiyat, kira, bir de otopark yokluğu. İlk dikkat çekenler bunlar oldu.
Bir de şey var, bina yaşı meselesi. Orada bir karışıklık söz konusu.
Aa evet, o nasıldı?
Şöyle, rapor diyor ki emlakçı 2015 yapımı demiş.
Tamam.
Mal sahibi ise yok, 2020 yapımı diye belirtmiş.
5 yıl fark var.
Hatta analizi yapan uzman kendi gözlemiyle diyor ki, bana kalırsa bu bina 2010 civarı yapılmış olabilir.
Yani 2010, 2015, 2020. Üç farklı tarih. Bu neden bu kadar önemli peki? 5-10 yıl ne fark eder ki diye düşünebilir insan.
Eder, hem de çok eder. Birincisi, yani en başından bir güven problemi var ortada. Böyle büyük bir alışverişte temel bilgi bu kadar muğlak olmamalı.
Doğru.
İkincisi, binanın yaşı direkt değerini etkiler. Daha yeni bina genelde daha makbuldür, daha değerlidir. Teknoloji, malzeme vesaire fark ediyor.
Anladım.
Üçüncüsü de işin pratik tarafı, kredi meselesi.
Bankaların tavrı yani.
Aynen öyle. Bankalar ekspertiz yaparken binanın yaşına bakar.
Eski binalara ya daha az kredi verirler ya faizi biraz daha yüksek olabilir, hatta çok eski ise kredi çıkmayabilir bile.
O zaman 2010'la 2020 arasında kredi koşulları değişebilir diyorsunuz.
Kesinlikle değişebilir. O yüzden bu yaş meselesinin netleşmesi şart. Alıcı olsanız ilk iş belediyeden yapı ruhsatını, iskan belgesini bulup o tarihlere bakmanız lazım.
Anlaşıldı, çok net. Peki, finansal tarafa geçelim biraz. 8,5 milyon satış fiyatı, 35 bin lira kira isteği. Yatırımcı gözüyle ne diyor bu rakamlar bize?
Şimdi finansal analize girince ilk baktığımız şeylerden biri kira çarpanıdır. Ya da daha bilinen adıyla amortisman süresi.
Yani evin kendini kaç yılda geri ödediği, değil mi?
Tam olarak o. Basit bir hesap. Satış fiyatını yıllık brüt kira gelirine bölüyoruz.
Hesaplayalım o zaman hemen. 8500 bin bölü 35 bin çarpı 12 ay, o da 420 bin TL yapar yıllık brüt kira. Böldüğümüzde 20,2 yıl gibi bir şey çıkıyor. Yani 20 yıl diyelim düz hesap.
Evet, 20 yıl. Şimdi bu 20 yıl iyi mi kötü mü? Anlamlı mı? Bunu anlamak için piyasayla karşılaştırmak lazım.
Eskişehir ortalaması nedir peki bu konuda? Elimizdeki veriler ne diyor?
Elimizdeki raporlar ve Endeksa gibi platformların verileri şunu gösteriyor. Eskişehir genelinde ortalama amortisman süresi genelde 13 ila 15 yıl arasında değişiyor.
13-15 yıl mı? O zaman bu 20 yıl ortalamanın bayağı üzerinde. Neredeyse %30, %50 daha uzun bir süre.
Aynen öyle. Ciddi bir fark var. Hatta Odunpazarı, Tepebaşı gibi daha merkezi, bu dairenin olduğu bölgeye benzer yerlerde bile ortalama genelde 15 yıl civarında. Hani çok çok yeni lüks bir yer olursa belki 17-18'e çıkar ama 20 yıl Eskişehir için gerçekten yüksek.
Peki neden bu kadar yüksek? Bu bize ne anlatıyor? Fiyat mı çok yüksek, kira mı düşük?
Aslında ikisi de olabilir ama daha çok şu anlama geliyor. Ya istenen 8,5 milyonluk fiyat ayda 35 bin liralık kira potansiyeline göre fazla şişirilmiş ya da ki bu daha muhtemel görünüyor, lokasyon o kadar kıymetli ki, gelecekteki değer artışı potansiyeli o kadar yüksek görülüyor ki, yatırımcılar bu düşük kira getirisine ve uzun geri ödeme süresine rağmen tamam diyorlar.
Ya da yani ben kiradan çok kazanmasam da olur, ileride burası çok daha fazla değerlenir beklentisi.
Aynen. Şöyle düşünün, aylık brüt getiri oranına bakalım bir de. Yıllık 420 bin kira bölü 8,5 milyon satış fiyatı, bu yıllık %4,94 brüt getiri yapar.
Aylığa vurursak?
%0,41 gibi bir şey.
Evet, aylık %0,41 brüt getiri. Bakın, brüt diyorum. Daha bunun vergisi var, aidatı var, sigortası var. Belki bakım masrafı çıkacak. Onları düşününce net getiri daha da düşecek.
Oldukça düşük bir oran gerçekten.
İşte bu düşük oran bize şunu net olarak söylüyor. Bu yatırımın olayı düzenli kira akışı sağlamak değil, tamamen gelecekteki değer artışına, yani sermaye kazancına odaklı bir yatırım bu.
Anladım. Yani alıp kiraya vererek para kazanmak zor. Esas olay ileride daha pahalıya satmak. Peki ya o beklenen değer artışı olmazsa? İşte o zaman sıkıntı büyük.
Risk tam da burada işte. Eğer bu bölgedeki yıllık değer artışı enflasyonun altında kalırsa reel olarak para kaybedersiniz. Paranız erir yani.
Hı hı.
Bu 20 yıllık süre ortalamanın bu kadar üzerindeyken yatırımın karlı çıkması için lokasyonun gerçekten olağanüstü bir performans göstermesi lazım. Yani normal bir artış yetmez.
O zaman her şey gelip tek bir şeye dayanıyor. Lokasyon. Atatürk Bulvarı.
Kesinlikle. Bütün hikaye orada aslında. Atatürk Bulvarı, Eskişehir'in A+ lokasyonlarından. Ana arter, sosyal hayat, ticaret, her şey orada akıyor. Üniversitelere yakın, hastanelere yakın, kafelere, mağazalara yakın.
Evet, lokasyonun gücü tartışılmaz.
İşte bu birinci sınıf lokasyon. O 8,5 milyonluk fiyatı büyük ölçüde tek başına sırtlıyor ve yatırımcıların neden 20 yıl gibi bir süreyi göze alabileceğini açıklıyor. Beklenti, burası değerini hep korur, hatta arttırır şeklinde.
Lokasyon tamam ama riskleri de unutmayalım. Tekrar şu bina yaşına dönelim. 2010 mu, 15 mi, 20 mi? Bu kafa karışıklığı alıcı için ne demek? Ne yapmalı sizce?
Burada net olmak lazım. Eğer bu daireyi ciddi düşünüyorsanız, ilk işiniz bu bilgiyi resmi olarak teyit etmek olmalı. Belediyeden veya tapudan yapı ruhsatı, iskan belgesi gibi evraklarla gerçek inşaat tarihini öğrenmek şart.
Öğrendik diyelim ve 2015 ya da 2020 değil de 2010 çıktı mesela. Ne olacak o zaman?
O zaman bu bilgiyi kullanacaksınız. Birincisi, kendi değerlemenizi yaparken bunu hesaba katacaksınız. İkincisi, bankadan kredi çekecekseniz, bankanın da bunu dikkate alacağını bileceksiniz. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, satıcıyla pazarlık yaparken bunu masaya koyacaksınız. Bakın, bina söylediğinizden daha eski çıktı. Fiyatta ona göre bir ayarlama yapmamız lazım diyebilirsiniz. Bu önemli bir koz.
Pazarlık kozu demişken diğer büyük koz da otopark yokluğu o zaman. Atatürk Bulvarı'nda oturup her gün park yeri aramak düşüncesi bile yorucu. Bu ne kadar büyük bir sorun sizce?
Bence devasa bir sorun. Günümüz şehir hayatında, hele ki böyle merkezi, böyle değerli bir yerde otopark olmaması artık bu küçük bir kusur değil, ciddi bir eksiklik, değeri direkt aşağı çeken bir faktör.
Hmm.
Atatürk Bulvarı'nı bilen bilir, park yeri bulmak mucize gibi bir şeydir. E şimdi 8,5 milyon verip 3 plus 1 daire alıyorsunuz, muhtemelen arabanız var. Her gün o stresi yaşamak ya da civardaki otoparklara dünya para vermek yaşam kalitesini düşürür.
Sadece oturacak kişi için değil, kiraya verirken de sorun olur bu, değil mi?
Hem de nasıl? Potansiyel kiracı kitlenizi daraltır bir kere. Arabası olan ve parkla uğraşmak istemeyenler direkt elenir.
Bu da ne demek? Daire daha uzun süre boş kalabilir demek ya da kirayı belki biraz daha düşürmek zorunda kalabilirsiniz demek.
Ve satarken de aynı şekilde.
Tabii ki satarken de alıcı bulmak zorlaşır. Otoparklı daireler her zaman bir adım öndedir. Dolayısıyla bu fiyat seviyesinde otopark olmaması çok çok kritik. Fiyat belirlenirken bu eksiklik ne kadar hesaba katılmış onu sorgulamak lazım.
Peki, şimdi tüm parçaları birleştirelim. Yüksek fiyat, çok uzun amortisman süresi ama müthiş bir lokasyon. Diğer yanda ciddi bir otopark eksikliği ve bina yaşı belirsizliği. Nasıl bir resim çıkıyor ortaya?
Biraz çelişkili bir resim aslında. Şizofrenik diyebiliriz belki. Bir tarafta Eskişehir'in en iyi lokasyonlarından birinin sunduğu prestij, potansiyel, burası değer kaybetmez hissi var. Bu fiyatı ve uzun amortismanı bir yere kadar tolere edilebilir kılıyor.
Ama diğer tarafta,
Diğer tarafta ise finansal gerçekler var. Düşük kira getirisi, yatırımın tamamen gelecekteki belirsiz bir değer artışına endekslenmiş olması, üstüne bir de otopark gibi somut, can sıkıcı bir eksiklik ve yaş belirsizliği gibi riskler.
yani karar tamamen alıcının neye öncelik verdiğine kalıyor. Lokasyon mu ağır basacak, finansal veriler ve eksikler mi?
Tam olarak bu. Bu daire, klasik anlamda al, kiraya ver, gelir elde et mantığıyla alınacak bir yer değil gibi duruyor. Daha çok lokasyon primi ödenen bir değer yatırımı bu. Ama işte o prim ne kadar gerçekçi, ne kadar hak ediyor, orası tartışılır. Özellikle otopark yokluğu bu primi ciddi şekilde sorgulatıyor bence.
Peki, diyelim ki bir dinleyicimiz bu daireyi ciddi ciddi düşünüyor. Onlara ne gibi somut adımlar, ne gibi tavsiyeler verebiliriz? Nelere baksınlar özellikle?
İlk olarak şu 20 yıllık amortisman süresini kabul edebilmek için sizin kişisel olarak Eskişehir'de, özellikle de Atatürk Bulvarı'nda enflasyonun çok çok üzerinde, yani yıllık belki %20, %30 gibi bir değer artışı beklemeniz lazım.
Oldukça yüksek bir beklenti bu.
Evet, çok yüksek. Bu beklenti ne kadar gerçekçi, mevcut ekonomik durum, Eskişehir piyasası bunu destekliyor mu? Bu soruyu kendinize dürüstçe sormanız lazım.
Raporda bir de şey vardı, daha gerçekçi kira tahmini. 35 bin yerine 25 bin olabilir deniyordu. Eğer kira 25 bin olursa ne olur?
İşte o zaman işler iyice sarpa sarıyor finansal açıdan. Analizi yapan uzman not düşmüş. Piyasada benzer yerler 25 bin civarına kiralanıyor olabilir diye. Eğer 25 bini baz alırsak,
Hesaplayalım hemen. 8 milyon 500 bin bölü 25 bin çarpı 12 yani 300 bin. Bu 28,3 yıl yapar.
aynen öyle. 20 yıldan 28 yıla fırlıyor amortisman süresi. Artık bu Türkiye şartlarında pek kabul edilebilir bir süre değil.
Bu senaryo fiyatın mevcut kira potansiyeline göre ne kadar iddialı olduğunu daha da net gösteriyor.
Bu durumda pazarlık yapmak şart o zaman. Hem de sıkı pazarlık.
Kesinlikle. Elinizde çok güçlü kozlar var. 1. Otopark yokluğu. Bu somut ve kalıcı bir eksiklik. 2. Bina yaşındaki belirsizlik ve eğer daha eski çıkarsa bu durum. 3. Gerçekçi kiranın 35 değil de 25 bin olma ihtimali. Bu üçünü kullanarak fiyatta ciddi bir indirim istemek, yatırımın fizibilitesini arttırmak için olmazsa olmaz.
Başka ne yapmalı? Peki? Hangi karşılaştırmayı yapmalı?
Mutlaka yapılması gereken bir diğer şey de fırsat maliyeti analizi. Yani tamam, diyelim ki 35 bin veya 25 bin brüt kira alacaksınız. Bundan vergiyi, aidatı, sigortayı, bakım payını düşünce net elinize ne kalıyor?
Hı hı.
Sonra da şunu sorun kendinize. Bu 8,5 milyonu bu eve bağlamak yerine risksiz veya çok daha az riskli bir yere koysam, mesela bankaya mevduata koysam ne kadar faiz alırım veya devlet tahvili alsam getirisi ne olur?
Anladım. Yani konuttan gelecek net kira geliriyle o paranın alternatif getirilerini karşılaştırmak lazım.
Aynen. Bu karşılaştırma size çok net bir fikir verir. Belki de hiç riske girmeden, otopark derdiyle uğraşmadan alacağınız mevduat faizi bu evin net kira getirisinden daha cazip çıkacaktır. Bunu görmeden karar vermemek lazım.
Çok net ve yol gösterici oldu gerçekten. O zaman özetlersek, karşımızda Eskişehir'in en iyi lokasyonlarından birinde Atatürk Bulvarı'nda bir daire var. Artısı bu, en büyük artısı. Fiyatı yukarı çeken motor bu.
Evet.
Ama finansallara bakınca ilan edilen kirayla bile 20 yıl, gerçekçi kirayla belki 28 yıla çıkan çok uzun geri ödeme süreleri, düşük getiriler görüyoruz. Yatırım tamamen gelecekteki değer artışına endeksli.
Hı hı. Üstüne otopark gibi çok önemli bir eksiklik var ve bina yaşı da muğlak. Riskler de bunlar. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Sonuçta karar sizin. Ne aradığınıza bağlı.
Önceliğiniz ne? Finansal getiri mi, prestij mi? Her gün park yeri aramayayım, param daha hızlı dönsün ama belki merkezden biraz uzaklaşayım mı? Yoksa tüm eksiklerine rağmen benim Atatürk Bulvarı'nda evim var demek mi daha önemli? Uzun vadede orası nasılsa değerlenir mi diyorsunuz?
Tam da bu noktada belki rakamların biraz dışına çıkıp düşünmek lazım. Size son bir soruyla bitirelim o zaman. Atatürk Bulvarı gibi bir adresin, hani o finansal tablolara sığmayan, ölçülemeyen bir değeri olabilir mi sizce?
Nasıl yani?
Yani oranın getirdiği bir sosyal statü, bir çevre, bir aidiyet hissi, kişisel bir tatmin. Böyle soyut değerler olabilir mi?
Eğer varsa bu prestij primi ne kadar eder günümüz piyasasında?
İlginç bir bakış açısı.
Bu soyut değer, o 20-28 yıllık amortismanı, otopark çilesini, diğer riskleri sizin gözünüzde ne kadar telafi edebilir? İşte bu, rakamların söyleyemeyeceği, tamamen sizin kişisel değerlerinize, hayata bakışınıza bağlı bir soru. Belki biraz bunun üzerine düşünmekte fayda var.